Bir keresinde gene böyle işte zeka meka lafları dolaşıyordu ortalıkta da. Milliyette mi neydi bir mülakat yapmışlardı gene. Konu da böyle ortalıkta böyle laflar dolaştığı içinmiş. Bana dediler ki şey lafı da işte yani epey olmuştu ama işte daha biraz hatırlardaydı. Rahmetli Aziz Nesin demiş ki işte Türklerin %60'ı aptaldır falan demiş ya. Şimdi bana da böyle alaylı bir şekilde soruyorlar yani %60'a sen dahil misin gibilerden. Böyle demiş, ne diyorsunuz dediler. Ben de dedim ki <clears throat> vallahi dedim o dedim bir kere dedim eksik söylemiş dedim. Yalnız dedim o tepedekilerden bahsediyordu. %60'ı eksik söylemiş. Bizim halkımız zekidir dedim. Şimdi o akşam mahalleye gittik eve. İşte kapıcılar falan, hanımları falan kapının önünde oturmuşlar. Beni görünce bunlar hepsi kalktılar geldiler yanıma falan. Ağızları kulaklarında. Bir memnunlar, biz zekiymişiz diye. <laughs> Çok sevindiler. <laughs> Yani o bakımdan evet.
Bilim adamı olarak peki nasıl buluyorsunuz? Türkiye'den bilim adamı yetişiyor mu?
Vallahi Türkiye'den her şey yetişiyor, yetişir. Her zaman da yetişmiştir tarih boyu bugüne kadar. Ama bir ülkede bilim olması için böyle iyi yetişmiş, zeki, akıllı, bilim seven insanların olması gerektir ama yeter değildir. Başka bir şeyler olması lazım. Onlar olmadığı için dışarıda hangi ülkede sorarsan sor, Türkiye'de bilim adamı, bilim olarak ne var diye.